Merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu sizinle hiç video paylaşamadım. Ee, aslında YouTube kanalını açtım ee, ve iki video paylaşabildim sadece. Ee, yani doğru düzgün teknolojiye de hakim değilim. Çok iyi videolar çekip iyi işte e, onu restore edip hangi saniyede hangi müzik girmeli, <laughs> nasıl işte kesilmeli, nereden başlamalı falan onları çok iyi yapamadığım için e, video çekmemeye karar vermiştim. Sonra e, dün akşam bir anda kendi videoma denk geldim YouTube'da ve on dört bin izlenme birinde, yirmi sekiz bin izlenme birinde olunca birkaç video daha çekmeye <laughs> karar verdim, yılmamaya. Ee, güzel bir hırka yapmıştım. Herkes yaptı bu çiçekli hırkalardan. Çok merak ediyordum nasıl yapıldığını. Ee, ben de yaptım. Ee, bu e, sanıyorum dört yaş için e, olabilecek bir hırka. Aslında yani yaş olarak sınırlandırmamak gerekiyor. Çocuğun kilosuyla boyuyla çok alakalı bence giyeceği hırka. E, dört yaş olarak düşünebiliriz ama illa bir yaş belirtmem gerekirse. E, bu örgümde hemen ipimi göstereyim size. Şöyle Alize kullandım. Bunun bir numarası olmalı değil mi? Baby Best Color altmış iki olarak yazıyor. Ee, güzel. Beyaz değil. Kırık bir rengi var. Böyle e, kremimsi, kadifemsi bir rengi var. Çok çiğ beyazları çok sevemiyorum. Hiçbir zaman sevemedim örgüde. Ee, bu ipi kullandım. E, mor bir e, aplik yaptım. Görmüşsünüz. Şu anda e, çiçeklerde gördüğünüz gibi. Bu mor apliklerde hangi ipi kullandım? Gene muhtemelen Alize'dir. Genelde hep Alize alıyorum ama yani hangi numara derseniz <laughs> inanın bilmiyorum. Evde çünkü olan bir ipti. Kendime bir yelek ördüm. E, kalan iplerden de kremin üzerine mor güzel olabilir diye böyle küçük aplikler yaparak e, hırkayı yaptım. E, bu küçük aplikler e, altı tane böyle e, yaprağı var mor kısmında. Şöyle göstereyim. altı parça yaprağı var. Ortasında bir tane beyazı var. Beyaz ve mor ayrı ayrı örülüyor. E, beyaz sonrasında yapılıp üstüne ekleniyor. Bu e, internette birçok kanalda yani yapılışı detayı falan verilmiş. E, ben birkaç tane yaptım. Mesela sayısını mı tutturamadım. Bakın bunda mesela bunları dikmedim. Şöyle dikişler, zincirler gözüküyor aralarda. Bilmiyorum görüyor musunuz? Ee, çok iyi yapamadım. <laughs> Sonra başka bir video, başka bir video derken işte bir arkadaşıma da sordum. Yardım alarak yaptım. Şunlar daha sağlam, daha sağlıklı. Yani o kenardaki çektiğim zincirler çok net belli olmuyor. Daha e, düzgün bir formu oldu bunların diyelim. E, ben onlardan tercih ederek üstüne diktim. E, yakadan başlama bir örgü bu. Yakadan başladım. Sayılarını videonun altına, e, yani yorum kısmına ya da açıklama kısmına bir yere yazacağım. E, diğer videoda da sormuşsunuz sayılar kaç diye. Sayıları e, bir arkadaşımdan temin etmiştim ben bu rakamları. Ve inanın e, bu zamana kadar işte ne kadar örgü ördüysem gerçekten çok büyük kolaylık oldu. E, bütün sayılar çok doğru. E, yaşa göre e, çok muntazam yani örgüler oluyor. Önü arkası eşitliği, kol genişliği, her şey e, gerçekten çok güzel oluyor. Bu arada hayatımda ilk defa hırka <laughs> ördüm. E, kol yapmayı bilmiyorum. Yani kol nasıl kesilir, nasıl yapılır, e, nasıl ayrılır, e, hiçbir bilgim yoktu. Ben de internetten videoları izleyerek e, nasıl yapılabileceğini öğrendim. E, bu videomda da size biraz e, anlatmak istiyorum bunu. E, kenar e, bant kalınlığını altı olarak aldım. altı ilmek olarak aldım. E, bu arada video içerisinde ilmek, işte artırma, kesme, e, böyle terimler var. Ben e, bu terimlerin birçoğunu bilmiyorum. Yanlış bir şey söylüyor olabilirim. İşte mesela şu örneğin ortasındakine e, bir videoda denk gelmiştim. Bir abla anlatıyor. E, bu ortaya fıstık dedi. Yani bu bir fıstık modeliymiş, fıstık yapımıymış. Ben bunun fıstık olduğunu bilmiyorum. Top diyorum mesela. Küçük topçuk yaptım <laughs> diyorum. Yani örgüyü iyi bilenler benim ne anlatmak istediğimi anlayacaklardır ama bilmeyen arkadaşlarım için çok özür diliyorum. Ben de bilmiyorum yani isimlerini. Yani fıstık olarak da anlayabilirsiniz. İşte küçük topçuklar olarak da anlayabilirsiniz. Minik bir zincir üstüne sürekli e, artırarak işte e, yani ilmek atarak yaptığımız bir topçuk benim için fıstık değil. <laughs> Şimdi gelelim videonun e, detaylandırılmasına. İlk videomda demişsiniz ki işte detay anlatmamışsın. Aslında detay e, şöyle, e, sayı vermem gerekiyor. Sayıyı şimdi burada işte yirmi sekiz artı bir artı on beş falan gibi böyle paylaşıp videonun o kısmında durdur bırak durdur bırak yeni öğrenenler için çok zor olacaktır. Ben böyle videolara denk geldim. Gerçekten bir zulüm insana. Videoyu yaklaşık otuz beş kere durdurmak zorunda kalıyorsun. İlmek atıyorsun, işte geri al diyorlar, üç tane geri çek, ileri at, üstüne ip dola. O araları kaçırdığın anda model gidiyor. O yüzden ben açıklama kısmına size detaylı olarak kaç ilmekten başladım, işte yakadan başladım, nereden ayırdım, hangi numaralı şişi kullandım falan, bunların detayını belirteceğim. Mesela bir sonraki örgümde e, şuradaki şu artırmayı, E, burgu mu burma mı böyle bir e, <laughs> şey varmış. Onunla denemek istiyorum. Bunu ben de gene internetten öğrendim onu. Bir arkadaşım da yapıyordu, gördüm. Şu e, ortadan ben birer tane arttırma yapıyorum. Haliyle burası bir zincir gibi bir şey gözüküyor yani. Ama onların motifinde çok daha zevkli, çok daha güzel bir görüntü olduğunu gördüm. Ben de bir dahaki örgümde onu yapacağım. Size de göstereceğim.
Bu böyle bir örgü. Ha ben bu arada şöyle arkasını da göstereyim. Arkası tamamen düz. Hiçbir şey yok. Hiçbir model, işte aplik, hiçbir şey yok. Sadece kollarına iki tane şöyle tepesine, iki tane de bilek ucuna gelecek şekilde e, apliklerden, bu mor çiçeklerden koydum. E, şunu anlatabilirim bir de size. Bu önemli bir detay bence. Bu bilek kısımları kolu örmeye başladığımızda, işte yakadan kestik, artırmaları yaptık. E, kolu örmeye geldiğimizde şuradan itibaren zaten kol örülmeye başlanıyor. Buraya kadar normal bedeni örer gibi örüyoruz. Sonrasında e, kolu ayrıca bir şiş takıp örmemiz gerekiyor. Ben ayrıca şiş takıp örmeye başladığımda beşer tane artırma yaptım mesela koldan. Neden? Çünkü şurasıyla e, bilek genişliği aynı olmuyor. Büyük insanlar için de aynı, çocuklar için de aynı. E, fakat bu bileğin birazcık daha dar olması gerekiyor şuradaki kısma göre bile. Yani şuraya göre bile bilek birazcık daha küçülmeli ki işte bilek açılmamalı, toplanmamalı, yukarı çekmemeli ya da birazcık daha işte bir bluzun üstüne, bir tişörtün üstüne giyildiğinde daha toplu durmalı. Burası çok hava almamalı diye düşünüyorum. O yüzden ben birazcık daha keserek bu bileği yaptım. Muhtemelen herkes böyle yapıyordur. Çok değişik bir bilgi veriyormuşum gibi veriyorum ama belki de yani çok fazla örgü ören insanlar ne anlatıyor bu kız diyecekler. Ama benim için çok önemli bir detaydı. Sizinle paylaşmak istedim. Ee, çok iyi örgü ören arkadaşlarım var. Onlara sorduğumda da doğru bir şey yaptığımı söylediler. Yani böyle yapılır zaten dediler. Durum bu. Ben kaç tane düğme deliği açmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düğme deliği açmışım. Ee, henüz buna düğme bulamadım. Çünkü krem rengi bir düğme koyup böyle çok e, soluk göstermek istemedim. Şu mordan bir renk bulmak istedim. Ama bulduğum morlar ya çok fosforlu ya karışık iki renkli, üç renkli gibi düğmeler oldu. O yüzden daha önceki videomda da söylediğim gibi bir ulus çıkrıkçılar yokuşuna gitmem gerekecek diye düşünüyorum. E, oturduğum yerde bulamadım çünkü. Durum bu arkadaşlar. Eğer e, benim anlatmadığım, e, sizin sormak istediğiniz bir bilgi varsa lütfen yorumlara yazarsanız ben e, cevap vereceğim muhakkak. Her yoruma cevap veriyorum. Dediğim gibi e, kolay, çok kolay bir örgü. Benim için çok zor oldu çünkü düz bir örgü. Düz örgü benim için hiç ilerlemeyen bir örgü. Yani çok uzun zaman alıyormuş gibi hissediyorum. Örüyorsun, örüyorsun, örüyorsun. Yani bir yol kat edemiyorsun. Hiçbir değişiklik yok. Ee, ama motifli örgülerde e, sürekli bir zinde kalma <laughs> durumu var. Sürekli bir işte aa burada mı arttıracaktım, şu sırada mı kesecektim, şöyle mi yapacaktım falan. Örgünün nasıl geçtiğini, nasıl bittiğini anlamıyorsun. Ama düz motifler benim için çok yorucu. Başından sonuna kadar aynı şeyi dümdüz örüyorsun ve bir türlü örgü ilerlemiyormuş gibi geliyor. Yani motifin, bu örgünün üzerine şunlar morlar konmasa bence dümdüz hiçbir şeye <laughs> benzemeyen Bir, yani örgü gibi geliyor. Ha, tabii ki bunun da kendine göre bir kolaylığı var. Ama e, benim için modelli, yani motifli, en azından işte üç sırada bir kesme, üç sırada bir artırma, üç sırada bir bir şey. Yani herhangi bir motif koyduğunuzda örgüden daha çok zevk alıyormuşum gibi hissediyorum. Bir şey yaptığımı anlıyorum. İşte üç sırada bir kendimi kontrol ediyorum. Ha, geldim mi? O sırada mıyım? Değil miyim? Bu sebeple ben motifli <laughs> örgü sanıyorum daha çok seviyorum. Ama yeni başlayan bir insan için gerçekten işte yakadan başlama bir örgü yapacaksa, ki yakadan başlama bence sırt ve ya iki yan, yani üç parça örmekten çok daha kolay. Biraz büyük başladığınızda şey oluyor, yani yığılma oluyor elinizde, şişten çıkma olabiliyor. E, kollarınız ağrıyor, çok fazla hani ağırlık oluyor ördükçe ördükçe. Bir tek bu sıkıntısı oluyor. Onun dışında ama bir kere de örmüş bitirmiş oluyorsunuz. Ben mesela örgüye ilk başladığım zamanlarda e, arkasını ördüm. Fakat ön, önünü yarım düşündüm. Yani şöyle söyleyeyim, elli başladım mesela arkasını. Önünün de yirmi beş yirmi beş olması gerektiğini düşündüm. Ama böyle olmazmış. Önün bir kapanma payı olması gerekiyormuş. Bir bant kadar daha fazla bir tarafının örülmesi gerekiyormuş. Bunları bilmediğim için e, yani bir çocuğun üstüne henüz giydirmedim <laughs> ama giydirilse önü biraz açık kalabilir. Yani arkası daha bol, önü daha dar, daha gergin durabilir. O yüzden bence yakadan başlayıp tek parça örmek <laughs> her zaman daha risksiz, daha kolay oluyor. Dediğim gibi altı tane düğme deliğimiz var. E, altılı bir ben lastik, bant, işte ne deniyorsa onu yaptım. Gene yakadan başlarken her zaman bunu yapıyorum. Bunu bir arkadaşım söylemişti. Bileklerine de aynısını yaptım. üç numara şişle başladım. üç numara şişle başlamamın sebebi birazcık daha sıkı durması için örgünün. Yani yakanın yayılmaması, yakanın açılmaması, omuzlara kadar geniş durmaması için ben birazcık daha küçük bir şişle başlıyorum. üç numara bir şişle başladım. Sonrasında üç buçuk ya da dörde geçiş yapabilirsiniz. Ama sadece bantta bunu yapın. Arada yani örgünün şuraya kadar geldim, buradan sonra dörde geçirdim gibi bir şey yaptığınızda bir çizgi halinde beliriyor. Bunu da söyleyeyim. Bunu da yaptım çünkü <laughs> zamanında bu hatayı da yaptım. E işte zamanla alışıyoruz, zamanla öğreniyoruz. Ben öğrendikçe size de aktarıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ben videonun altına e, size gereken rakamları, e, nasıl başladığımı, kaç numara şiş kullandığımı, ipin adını, e, numarasını yazacağım. Hatta bu morun adını ve numarasını da bulayım, bunu da belirteyim size. Daha kolay olacaktır sizin için. E, şimdiden örmek isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. E, istediğiniz zaman istediğiniz şekilde yorum yazıp soru sorabilirsiniz. Ben her zaman dönüş yaparım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.